Ee, İYİ Parti Gençlik Politikaları Başkan Yardımcısıyım ve Çevre ve İklim Politikalarından sorumlu Merve İnan ben. E, partimizin hem e, çevreyle konulu, yani şöyle söyleyeyim, sahada çevre duyarlılığını ve bilincini artırmak için etkinlikler planlıyoruz. Hem de aynı zamanda partimizin çevre ve iklim politikalarına da katkı sunduk. E, şöyle, mevcut iktidarın e, yanlış politikaları yüzünden biliyorsunuz doğayla büyük bir savaş açtı aslında mevcut iktidar. E, ve şunu unuttular, doğayla savaşılan e, her savaşta insanoğlu kaybetmeye mahkum ve bizler de büyük bir kayıp vermeye başladık. E, Türkiye'de biliyorsunuz Akbelen'de zeytinlikler sökülmeye çalışıldı. İzmir'de e, tonlarca tehlikeli madde yüklü asbestli bir gemi sökülmeye çalışıldı. E, diğer tarafta Erzincan İliç'te e, tehlikeli kimyasallar atmosfere salındı ve oradaki biyoçeşitlilik büyük bir tehlike altında bırakıldı. Yine Adana'da e, tonlarca atık ithalatı yapıyoruz denildi ve senelik e, ortalama altı yüz seksen beş bin ton e, plastik atığın ithal edildiği söyleniliyor ve bu plastik atıklar yüzünden çöp dağları oluştu. Oradaki hem insan sağlığı hem de çevre sağlığı büyük bir tehlike altına bırakıldı. Yine aynı zamanda Kahramanmaraş'ta termik santrallerden yayılan zehirli gazlar yine hem çevre sağlığını e, hem de insan sağlığını büyük bir tehlikeye attı. E, bir taraftan e, ben böyle örnekler vererek ilerlemek istiyorum biraz. E, Tuz Gölü'nü biliyorsunuz. Tuz Gölü e, yanlış su politikaları neticesinde sular çekilmeye başlandı ve binlerce yavru flamingonun ölümüne sebep olundu. E, yine Kaz Dağları, o meşhur yeşilliğiyle e, gözleri kamaştıran Kaz Dağları çıplak ve bakir bir alana dönüştürüldü. Kanal İstanbul gibi büyük bir çevre felaketine yol açacak bir projeden bahsettiler. E, neyse ki şu süreçte biraz e, <laughs> rafta gibi duruyor ve on beş Mayıs sabahı itibariyle de e, rafta kalmaya devam edecek. Çünkü biz iktidara geldiğimizde e, Kanal İstanbul diye bir projenin olmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. E, parti politikalarımızdan da bahsedecek olursak şöyle, e, Genel Başkanımızın çok büyük bir e, çevre ve doğa duyarlılığı var e, ve çok güzel bir sözü var bununla alakalı. Onlar doların yeşilini, e, doğanın yeşiline tercih ettiler. Biz ise tam tersini yapacağız der. E, gelecek nesillere yaşanabilir, temiz ve yeşil bir dünya bırakmak için biz mücadele edeceğiz. E, ve bu, bu mücadelede mücadelede de eminim galip gelen biz olacağız. E, çünkü e, geçen haftalarda bizim bir e, seçim beyannamemiz yayınlandı. E, inceleme fırsatında oldu mu bilmiyorum ama e, şununla da övünmek istiyorum ben. Kişiye özel ilk defa seçim beyannamesi yayınladı partimiz. E, link adresinden girdiğiniz zaman e, kriterlerinizi giriyorsunuz ve girmiş olduğunuz kriterlere göre karşınıza e, partimizin politikaları çıkıyor. E, çevre ve iklim alanında e, biliyorsunuz çevre kısmı tarım ayrı, enerji ayrı, bunun su yönetimi ayrı, e, hava kalitesi yönetimi ayrı. Bu ayrı ayrı başlıklar altında çok detaylı politikalar işlendi. E, ve bizim ilk önceliğimiz şöyle, e, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak geçiyor şu anki bakanlık biliyorsunuz. Bizim ilk yapacağımız icraatlardan bir tanesi şehircilik kısmını tamamen oradan alarak Çevre, İklim, Orman ve Su Yönetimi Bakanlığı olarak değiştirilecek. Bu bizim ilk yapacağımız işlemlerden bir tanesi ve yapılanmayı buna göre yapacağız bakanlıklarda. Ee, sonrasında biliyorsunuz Türkiye Paris İklim Anlaşması'nı iki bin yirmi bir yılında onayladı. Ee, biz e, onaylanan bu Paris İklim Anlaşması'nın bütün yükümlülüklerini e, uygulamaya devam edeceğiz. Orada bir e, ulusal katkı beyanı verildi biliyorsunuz. Türkiye'de verdi bu beyanı ama verilen bu beyan biraz trajikomedi şeklindeydi. E, çünkü bir artıştan azalış hedefi koydular. E, bu tabii ki bizim iki bin elli yılında net sıfır e, emisyon hedefini hedefliyorsak bu hedefe ulaşmak için e, verilen beyanatın uygun olmadığı gerçeğini değiştirmiyor. E, biz iktidara geldiğimizde iki bin elli yılında e, net sıfır emisyon hedefine ulaşmak için verilmesi gereken beyan neyse e, bununla alakalı çalışma yapacağız ve beyanatı tekrardan güncelleyeceğiz bu doğrultuda. E, yine e, fosil yakıt kullanımı biliyorsunuz ki Türkiye'de e, çok yaygın bir durumda. Biz fosil yakıt kullanımını kademeli olarak azaltacağız ve yenilenebilir enerji kaynaklarına teşvik ve desteklerle e, geçiş sağlayacağız. E, yine en önemli noktalardan bir tanesi e, benim de karşı olduğum bir çevre mühendisi olarak e, atık ithalatı konusu var. Biz e, bir takvim doğrultusunda atık ithalatına kesinlikle son vereceğiz. E, yine atık yönetimi konusunda e, kaynağında ayrıştırma, e, geri dönüştürülemeyen bitkisel hayvansal atıklarla alakalı biyometanizasyon, biyogaz tesislerinin sayısını artırma, e, yine yenilenebilir enerji kaynaklarına teşvik ve desteklerle de e, parti politikamızda yer vereceğiz.
E, ve özellikle çevre konusunda, e, şimdi çevre mühendisi olduğum için de olaya biraz farklı açılardan da bakabiliyoruz. Bizler eğitimi kırk yaşında, elli yaşında, altmış yaşındaki insanlara da bazen çevre eğitimi veriyoruz. Ama gördüğümüz şu, belli bir yaştan sonra bu çevre eğitimini insanlara verseniz de maalesef ki o bilinci oluşturmak kolay olmuyor. Bu yüzden ilkokul müfredatlarına e, çevre, doğa ve hayvan sevgisi konulu dersler eklenecek ve ilkokuldan itibaren e, çocuklara bu bilinç aşılanmaya başlanacak. E, yine şöyle söyleyelim, su yönetimi konusunda özellikle bir e, su eylem planı hazırlayacağız. E, biliyorsunuz küresel ısınmayla birlikte göllerimizde, barajlarımızda belli oranlarda azalmalar mevcut. E, kuraklık tehlikesiyle karşı karşıyayız. E, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bu durum yaşanmakta. Bununla alakalı eylem planı geliştireceğiz ve uygulamaya alacağız. E, yine birçok alanda olduğu gibi e, çevre kanununda e, doğa hakları temelinde yeniden yapılandıracağız. İklim kanununu çıkartacağız. İklim kanununu çıkarttıktan sonra e, diğer e, uygulamaları da bu kanunla uyumlu hale getireceğiz. Bununla alakalı inanın birçok maddemiz var. Şimdi Türkiye'de e, baktığımız zaman elli bir adet kömürlü termik santral mevcut Türkiye'de. Yani ÇED aşamasında olan ve e, inşaatı devam edenlerden bahsetmiyorum. Mevcut işleyişte olan elli bir adet kömürlü termik santral var şu anda. E, ve Türkiye maalesef ki enerji konusunda e, fosil yakıt kullanarak enerji üretmeye e, alışmış ülkelerden bir tanesi. Ama biz bu algıyı yavaş yavaş değiştirmek istiyoruz. E, bir anda e, tamamen geçiş yapmak çok zor ama kademeli olarak e, sistemleri işleyerek e, değiştirmek mümkün. E, bununla da alakalı bir e, çalışma yapacağız. E, yine bununla da ilgili e, özellikle e, sanayi bölgelerinden başlamak üzere e, fosil yakıtlardan e, vazgeçiş ve bu vazgeçen e, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmaya başlayan e, sanayi kollarıyla da alakalı onlara e, teşvikler, destekler sağlamaya devam edeceğiz. E, nükleer enerji konusuna gelirsek de biz enerji bağımsızlığına karşı değiliz aslında. E, ama Akkuyu'ya biraz karşıyız. E, bunun da sebebini <laughs> belirtmek gerekirse şöyle. E, şimdi bizim topraklarımızda e, bizim riskini aldığımız ama teknolojisini bilmediğimiz bir enerji ithal ediyoruz Akkuyu'da biz şu anda. E, ve e, biliyorsunuz e, Türkiye zaten enerji konusunda dışa bağımlı bir ülke. E, biz Rusya'ya doğal gaz konusunda yüzde kırklarda bir bağımlılığımız varken e, nükleer santralle birlikte bu oran yüzde ellileri geçecek gibi görünmekte.
E, ve aynı zamanda iki bin yirmi beş yılında tamamlanması planlanan ilk ünitenin e, alelacele bir şekilde geçen günlerde biliyorsunuz bir yakıt alma gibi bir durumu gerçekleşti. Şimdi bununla birlikte e, bir proje hazırlanıyor. Bu projeye nazaran e, ham madde tedariği, e, malzeme ekipman tedariği, e, insan kaynağı bu projeye belli bir sürelerle alınması gerekirken alelacele bir şekilde yakıt getirilmesi tesise e, bu durumu e, riske alındığını gösteriyor aslında. E, bu da bir nükleer risk oluyor bir taraftan. E, bir diğer kısımdan bakarsak da şimdi e, bu Akkuyu'da yapılan nükleer santrali Rosatom diye bir firma yapıyor. Ve bu firma dünyanın birçok ülkesinde, işte Macaristan, Hindistan, Mısır, Çin, Belarus gibi ülkelerde de bu termik santrali kuruyor. Ama ilginç yanı şu, Türkiye'de kurduğu gibi işte e, yap, sahip ol, e, işlet modelini ilk defa Türkiye'de uyguluyor. İlginç bir şekilde. E, ve yine farklı bir boyut var. Şimdi taşeron firmalardan biri Türk firmasıydı, İçtaş firmasıydı. Bu firma e, kaba inşaat bittikten sonra e, bu reaktörün e, koruma kabı e, ve e, stratejik e, ünitelerin yapılacağı aşamada oradaki çalışan personellerin hepsi kapı dışarı edildi. Şimdi bunlar ister istemez bizde bir soru işareti oluşturmaya başladı. E, ve bir taraftan biliyorsunuz bu nükleer atıkların e, ne olacağıyla alakalı da tam kesin bir bilgi yok. E, çünkü siz bir e, radyoaktif e, madde işleyeceksiniz. Bunun bir radyoaktif atığı oluşacak. Şimdi bir yönetmelik var Türkiye Atom Enerjisi Kurumu tarafından yayınlanan e, radyoaktif, radyoaktif atıkların e, yönetimi yönetmeliği diye. Bu yönetmelikte bile nükleer e, atıklarla alakalı çok detaylı bir bilgilendirme yok. Çünkü daha önce Türkiye'de böyle bir tesis olmadığı için belki de bu işin nasıl e, sistematik olacak olarak ilerleyeceğiyle alakalı bilgi olmadığından kaynaklı detaylı bir bilgilendirme de yok. Ama bu atıklar çok büyük bir risk. Hem çevre sağlığı hem insan sağlığı açısından. E, şimdi normalde yurt dışında baktığınızda e, bu radyoaktif atıkların canlaştırma dediğimiz metotla katı hale getiriliyor. Daha sonrasında çelik kaplara bırakılıyor ve toprağın e, beş yüz metre ile bin metre arasında toprağın derinliğine gömülüyor. Şimdi bu çıkan atıklar nereye gömülecek? Hangi sahaya gömülecek? Hangi şartlarda gömülecek? Bununla alakalı detaylı bilgiler de yok. O yüzden e, biz şunu söylüyoruz. Biz enerjide bağımsızlığa kesinlikle karşı değiliz. Ama bizim vatan topraklarımızda e, riskini bizim aldığımız, teknolojisini bilmediğimiz, çıkan atıkların ne olacağını bilmediğimiz e, ve enerjinin yerli enerji olmadığı, çünkü bu yönetim tamamen Ruslar tarafından yapılıyor ve Rusya'ya ait olacak. Yerli bir enerji olmayan Akkuyu'ya biz maalesef ki karşıyız. İklim kriziyle gerçekten mücadele etmek istiyorsak verilecek beyanat da önemli. Ee, özellikle e, Türkiye'de fosil yakıt kullanımı fazla olduğu için e, bizim sera gazı diye nitelendirdiğimiz işte karbon monoksit, karbondioksit gibi türevli sera gazlarının emilimiyle alakalı e, bir e, yaptırımda demeyelim de e, bir işlemde bulunması gerekiyor. Bununla alakalı bir e, sınırda karbon düzenlemesi e, yapacağız. E, yurt dışında e, biliyorsunuz Avrupa'da var bu e, ürünlerde e, karbon vergisi alınmaya başlandı. Türkiye'de de bunu uygulamaya başlayacağız. Sistemlerde e, direkt karbonun çıktığı anda karbon yakalama e, üniteleriyle alakalı e, çalışmalara devam edeceğiz. E, Z kuşağı dediğimiz seçmen özellikle kararsız bir seçmen. E, hangi siyasetçiye oy vereceğini bilmeyen, e, daha doğrusu güvenemeyen bir seçmen var karşımızda. E, bizim şu anda özellikle e, temsiliyette daha doğrusu gençlerin kendilerini iyi bir şekilde temsil edildiğini düşünmüyorlar. Çünkü kendilerini temsil edenler maalesef ki e, kırk beş yaş üstü insanlar olunca e, onları temsil makamında e, yeterli görmüyorlar. E, bizler bu yüzden özellikle bu seçimde e, adaylarımızın birçoğu gençlerden oluşmakta. Bizim Gençlik Politikaları Başkanlığı altında da birçok genç arkadaşımız şu an üçüncü sıradan, beşinci sıradan, altıncı sıradan milletvekili adayları kendileri. E, seçim oranları da çok yüksek e, gözüküyor e, şu anki süreçte. E, sahada çok aktif bir şekilde çalışıyorlar. E, genç arkadaşlarımız e, gençlerin sorunlarını direkt e, temas ederek dinliyorlar. E, ve onların sorunları için çözüm aşamasında elimizden geldiğince de e, çözümler üretmeye çalıştık. E, birçok proje geliştirdik bu konuda. E, ve direkt onların e, şöyle söyleyeyim, akranı olduğumuz için yaş olarak da onların direkt sorunlarına temas etmek, zaten aynı sorunları, aynı sıkıntıları yaşıyoruz bizler de genç olarak. E, taleplerimiz aslında çok fazla değil. E, yurt dışında yaşayan gençler nasıl yaşıyorsa bizler de aynı standartlarda yaşamak istiyoruz sadece. Bunu da veriyoruz. E, ve verdiğimiz bu mücadelede de e, bizi temsiliyette gençlerin olmasını istiyoruz meclis kürsülerinde de. E, çünkü yaşamış olduğumuz sıkıntıları, sorunları biz her ne kadar e, belli bir yaş grubunun üzerine anlatıyor olsak da onlar bizi temsiliyette dediğim gibi bizler bu sıkıntıyı yaşadığımız için e, onlarla aynı düşünemeyebiliyoruz. E, bu yüzden de gençlerin mecliste olması e, ve e, genç arkadaşların yaşadığımız sorunları dile getirip, ifade edip çözüm araması e, bizlerin de en çok istediği noktalardan bir tanesi.
Ben hayvan hakları konusunda e, en aktif çalışan partilerden biri olduğumuzu düşünüyorum. E, çünkü hem sahada e, hem de politikalarımızla bu konuya e, hassasiyetimiz, e, duyarlılığımız biraz fazla parti olarak. E, çünkü ben genel itibariyle bir e, değerlendirmek istiyorum izniniz olursa. E, hayvan hakları konusunda e, mitingler yapıldığında bizler alandaydık İYİ Parti olarak. Yine Konya'da ve Mamak'ta yaşanan katliamları hatırlıyorsunuzdur. E, çok kötü günler yaşadık ve o günlerde hayvanseverlerle, gönüllülerle bizler yan yanaydık, birlikteydik. Ee, yine aynı zamanda bu katliamlar yaşanıldığı zamanlardı. E, grup toplantımızın e, yirmi dakikalık bölümünü Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener sadece hayvan haklarına ayırdı. Hem sorunları dile getirdi hem de çözüm aşamasında neler yapacağımızı direkt kendisi iletti. E, ve yine e, ilk defa belki de bir siyasi partinin hayvan haklarını savunmak için bir platform kurdu İYİ Parti. İYİ Parti diye bizim bir e, hayvan hakları platformumuz var. Biz bu platformda hayvanlarımızın beslenme, barınma, sağlık gibi sorunlarına çözüm bulabilmek için kurduk. Ve seçim beyannamemizin e, yaklaşık yirmi üç maddesi sadece hayvan hakları politikasıyla alakalı. E, şöyle genel kabaca da bahsetmek istersek bizim ilk yapacağımız işlemlerden bir tanesi hayvan hakları konusunda kısırlaştırma seferberliğinin başlatılması olacak. E, çünkü birçok insanla görüştük biz bu konuda, e, gönüllülerle birlikteydik. E, mevcut hükümet bu konuyla alakalı e, bir politika üretmediği için şu an elimizde veri yok. Yani şöyle, sokak hayvanlarının kaç adet olduğu, kaç tanesinin aşılandığı, kaç tanesinin kısırlaştırıldığı, kaç tanesinin çiplendiğiyle alakalı maalesef ki elimizde hiçbir veri yok. E, bu da e, belediyelerden veya şu anda biliyorsunuz şeyde Tarım ve Orman e, Bakanlığı'nın e, uhdesinde bir e, yapılanma var hayvan hakları konusunda. Bunların yetersizliğinden kaynaklı. Bizler bu konuyla alakalı e, hayvan haklarını da Çevre, e, İklim, Orman ve Su Yönetimi Bakanlığı'na bağlayacağız ve buradaki e, yapılacak olan birimde şeffaf bir e, izleme ve kontrol denetim mekanizması geliştireceğiz. E, aynı zamanda bahsetmiş olduğunuz gibi hayvanlara şiddet uygulayan, e, kötü muamelede bulunan e, kişilerle alakalı ciddi yaptırımların uygulanması için e, Barolar Birliği'ndeki Hayvan Hakları Komisyonu'nu da sisteme dahil ederek e, ciddi cezaların e, verilmesini sağlayacağız. E, normalde e, Hayvan Hakları Kanunu'nda e, bu yapılan e, müdahaleler kabahat kanunu olarak geçiyor. Biz bunu tamamen ceza kanununa alacağız e, ve ciddi ya, e, yaptırımların uygulanmasını sağlayacağız. Hayvanlara şiddet uygulayan ve kötü muamelede bulunan kişilerle alakalı. E, daha sonrasında e, bakım evi olarak, e, barınak olarak geçen yerlerin geçici bakım evi olarak e, değerlendireceğiz. E, ve bunların şartlarının iyileştirilmesi için e, Elimizden gelen teşvik ve desteklerle e, şartlarını iyileştirmeye çalışacağız buraların. E, ve yine e, aynı zamanda e, beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvan Hakları Kanunu'nun bütün maddelerinin uygulanmasını sağlayacağız. E, güçten düşmüş e, veya saldırganlık geçmişi olan hayvanlarımızla alakalı rehabilitasyon süreci olacak ve daha sonrasında onların e, yaşamlarını e, rahat bir şekilde sürdürebilecekleri alanlar inşa edeceğiz e, ve yaşamlarını orada devam etmelerini sağlayacağız. E, yine e, mevcut yürürlükte olan işte topla, aşıla, yerine bırak ilkesine devam edeceğiz. E, ama hayvanlarımızı e, yerine bırakırken e, bölgelerde bulunan gönüllülerle iletişime geçeceğiz ve güvenli alanlara bırakılmasını sağlayacağız hayvanlarımızı. E, belediyelerin şöyle bir e, durumu var, sizler de tanık olmuşsunuzdur. E, kendi belediyelerinde bulunan e, sokaktaki hayvanları topluyorlar, başka belediyelerin alanlarına bırakıyorlar. Bu konuyla da alakalı e, bizler hem S T K'larla hem de gönüllülerden oluşan bir ekip kuracağız ve bu ekipler e, bunu uygulayan belediyeleri takip edecekler. Bize bildirdikleri takdirde bizler de gereken işlemi yapacağız ve uygulayacağız bu belediyelere. E, yine e, hayvan haklarımızın, e, hayvanlarımızın yaşam haklarını e, güvence altına alacağız. Bunlarla alakalı bir hayvan hakları kanunu var biliyorsunuz ama biz bu hayvan hakları kanununu da genişletip daha kapsamlı hale getireceğiz.